Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, e, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Er-rihlatu davetiye diyor. Yani davet için yolculuklar. İslam'a davet yolculukları, seferleri. Hivar, diyalog. Beşşirni, beşşirni hel haracte fir rihlati daviyeti littullab. Evet, öğrencileri İslam'a davet için yolculuğa çıktın mı? Beşşirni, bana haber ver. Hani beni müjdele manasına değil, bu bana haber ver. Hel haraçte çıktın mı? Fir rihlati yolculuklara, ed-daviye davet yolculuklarına, littullab öğrencileri davet yolculuklarına. Tab'an tabii ki, haraçtu çıktım. Ve hel yesa'uni en etehallefe. Evet, bu yesa'uni hani benim için hiç mümkün olur mu gibi manası var. En etehallefe geride kalmam. Yani geride kalmam nasıl olur yani geride kalır mıyım hiç manasında. Ve ente peki sen çıktın mı? Ve ene kezalik evet ben de çıktım. E, fakat vuffiktu lil huruci ma'a cemaati davet. Evet, bir davet topluluğuyla beraber e, çıkmaya muvaffak oldum. Yani onlarla beraber e, çıkabildim, çıkmayı başardım gibi. Tura e, acaba ila eyyeti nahiyetin hangi bölgeye, min nevahil medineti şehrin hangi bölgesine e, kat ursiltum gönderildiniz? Lakat bu'isna gönderildik. Bakın ursille aynı manada. Yani lakat ursilna yani. Bu'isna gönderildik ila mescidi, e, mescidil mesela kebir, Ulu Cami diyelim. Ulu Cami bölgesine elvakı yer alan fi mıntıkati e, mıntıkati şarkiye doğu bölgesinde yer alan işte Ulu Cami'ye gönderildik. Ve entum peki siz, emma nahnu biz ise fakat vufidna. Vufidna bakın bu'isna, ursilna aynı manada. Vufidna heyet olarak gönderilmek, toplu olarak gönderilmek. Evet, toplu olarak gönderildik. İla mescidi sagir mesela küçük mescit tarafına, bil kariyeti tabiati bağlı olan köy, köydeki li medineti e, Karaçi mesela Karaçi şehrinin e, işte köyüne bağlı küçük mescitte gönderildik. Cemilun güzel ve fi eyyeti cemaatin Hangi topluluğa kat ulhikte katıldın? Ve men kânel emiru, ve başınızdaki kişi kimdi? Emir kimdi? Ci'tu müteahhiren, ben geç geldim. Fen tam, e, evet, fen damamtu. İndamme yendamme neydi? Katıldım. Bu il ulhika ile aynı manada. İndamamtu katıldım. İlel cemaatil hamise. Beşinci cemaate, beşinci topluluğa. Ve kâne emiruha Ali. En başlarındaki Ali'ydi. Ve ente, peki sen? Kat ulhiktu katıldım fil cemaati, e, işte burada hamise demiş. Mesela fil cemaati sadise, altıncı gruba katıldım. Elleti emiruha mesela Bekir gibi. Etesâelu hel sebeka leke en haraçte fi rihletin daviyetin yevmen ma. Daviyetin yevmen ma. Etesâelu şunu da sorayım diyor. Hel sebeka leke, daha önce en haraçte yani çıktın mı? Fi rihletin daviyetin, yani böyle davet yolculuğuna yevmen ma herhangi bir gün. Naam, evet, haraçtu çıktım zâte merratin bir kere erba'ine yevmen kırk gün. kırk gün böyle davete çıktım ve ente, peki sen diyor. Lem yesbik li en haraçtu fi eyyeti rihletin daviyetin ve lev merreten. Yani bir kere bile olsa ben daha önce böyle bir davet yolculuğuna çıkmış değilim diyor. Subhanallah, şaşırıyor. Tura acaba hel kullifte bil vaazı fi rihletike hâzihi. Yani bu yolculuğunda, bu davet yolculuğunda bil vaazı, yani vaaz ile sorumlu kılındın mı? Yükümlü tutuldun mu? Diyor. Hel küllifte sorumlu tutulmak. Naam, evet, külliftu bil vaazı, vaazla da yükümlü tutuldum, vaazla da sorumlu tutuldum ve haveltu ve çabaladım en etemellese. Etemellese, temellese, yetemellesu ne demek? Ee, işte e, kaçamak yapmak, kaçmak. Yani bir işten sıyrılmaya çalışmak. Evet, sıyrılmaya çalıştım. E, haveltu ne? Çalıştım, çabaladım. E, gayete cuhdi, bütün çabamla ve lakin ancak bila cedva, faydasız. Yani sıyrılmaya çalıştım, kaçmaya çalıştım ama olmadı. Keyfe kâne şuuruke ânezâke? Peki şu anda hislerin nasıl? Lakat teharrectu kethiran. Evet, teharrectu zorlandım. Çokça zorlandım. Kable bid'il vaazı. Yani o vaaza başlamadan önce. Velakin sur'ane ma, ancak süratle şerahallahu sadri. Allah göğsümü açtı. Ve atlaka lisani, ve dilimi çözdü. Yani dilimi de işte genişletti, çözdü. Aceben acaba mahiye intibaatuke havle hâzihi rihle.
Yani bu yolculuk hakkında intibaat, yani izlenimlerin, izlenimler, izlenimlerin nedir? Elhamdülillah lekad tezayede imani fi hâzihi rihle. Yani bu yolculukta imanım tezayede arttı. Ve azzet nefsi, ruhum yüceldi ve i'lavvet. İlavvet bu da aynı. İlavvet yani işte şeref duydum, büyüdüm gibi bir manası var. Ve mâzâ anil fikri vel maksidillezeyni iktesebtehuma ethnâ'ed da've. Evet, neydi o düşünce, fikir, vel maksidi ve maksat, gaye, ellezeyni ikisi iktesebtehuma, yani kazandığın ethnâ'ed dave. Yani bu davet esnasında kazandığın o düşünce ve maksat ne, ne oldu? Seulazimu hâzel fikre, evet bu fikre bağlı kalacağım. Ve, ve eteşebbesu bihi, ve bu da aynı eteşebbesu, teşebbesi, teşebbes Türkçe'de girişmek manasında kullanılıyor. Fakat e, burada ise sürdürmek, bağlı kalmak, evet, ondan ayrılmamak, evet, ondan ayrılmayacağım. Ma dumtu hayye, canlı olduğum sürece, yaşadığım sürece. Ela, iyi bil ki ve huve ihya'ud din, o dini ihya etmek, dini canlandırmak fil ümmeti, e, ümmette, ümmet içinde, cem'a'e, yani bütün ümmet içinde, bütün ümmet içinde dini canlandırmaktır diyor o fikir. Ve ala mâzâ sammemte, neye karar verdin? Bu sammemte bir işte kararlı olmak, karar vermek. Ba'de rucu'ike, dönüşünden sonra min hâzihi rihle, yani bu seferden dönüşünden sonra neye karar verdin? Sammemtu ala en ec'ale makside vücudi, yani varlık gayemin, gayemi kılmaya, varlık hedefimi yapmaya, ala hâzihil basiteti, bu basitlikte, ikamete dini, dini ikame için fi, fiye kendimde ve fi müçtemai ve toplumumda, kendimde ve yaşadığım toplumda dini ikamet etme basitliğinde, yani bu kolaylıkta e, varlık sebebimi kılmak için karar verdim. Yani kendimi buna adadım diyor. Zâdekallahu hırsan, Allah sen hırsını artırsın, bu hırsını ve e, sebbeteke ala ma azemte aleyhi hatta telkahu, ona erişinceye kadar seni bu azminde sebat ettirsin. Ve leke mislu zalik, bu sana da olsun ve cüzite hayran, ve hayırla mükafatlanasın, yani teşekkürler diyor. Ve şöyle kelimelere bakalım, yine çokça bakın kelime var. E, Beşşirni, bana haber ver, sevindir, işte müjdele gibi. Rihlat, yolculuklar, rihlet-i da, daviye, davet yolculukları. E, ve hel yes'uni, benim için hiç olur mu, mümkün olur mu? En etehallefe, geri kalmak.
E, Vuffiktu, e, evet vuffiktu başarılı oldum, muvaffak kılındım diyor. Tura acaba demekti. Eyyeti nahiye e, hangi bölge? Nevahi bölgelerden hangisi? Ursiltum gönderildiniz. Bu isna gönderildik. E, Vufidna gönderildik. Bakın bunlar üçü de aynı manada e, idi. Peki bil karyeti tabiati li Medine. Şu şehre bağlı köy manasında. Eyyeti cema hangi topluluk? Kat ulhikte katıldın. Katıldın. Peki indamamte bu da katıldın. İndamamtu katıldım. Müteahhiren geç demekti. Ee, ve şöyle geldik aşağıya. Etesaelü sorayım. Hel sebeke leke daha önce. Evet, senin için daha önce. Yani sen daha önce. E, yevmen ma herhangi bir gün. Zâte merratin bir keresinde. Evet, lem tesbikli benim için daha önce olmadı. Daha önce olmadı. Ve şöyle küllifte sorumlu tutuldun, yükümlü tutuldun. Küllifte bil vaazı, vaaz vermekle yükümlü tutuldun. Evet, külliftu bil vaazı burada diyor. En etemellese kaçamak yapmak, sıyrılmaya çalışmak, kurtulmaya çalışmak. Gayete cuhdi, bütün gayretimle, bütün çabamla. Bila cedva, ancak faydasız demişti. E, anezake o anda, o sıra teharraçtu, e, neydi? Zorlanmak, teharraçtu. Bid'il vaazı, vaazın başında. Sur'anema, süratle. Şeraha açmak, sadri göğsümü. Atlaka lisani, dilimi bırakmak, yani dilimi çözmek. İntibaat, intiba değil mi? Türkçe'de de kullanıyoruz intiba, izlenim yani. İzlenimler. Tezayede arttı, tezayede. Azzet, yani gururlandı, izzet duydu, eylev ve yüceldi gibi. Ee, peki şöyle iktesebe kazanmak manasındaydı. Seulazimi bağlı kalacağım. Ve eteşebbesu ondan ayrılmayacağım gibi. İhya-u din, dini ihya e, demekti. Sammamte karar vermek. Sammamte e, ve makside vücudi varlık sebebim, varlığımın gayesi. Ala hadihil basite bu basitlikte, bu sadelikte. Müçtema toplum demekti. Zadeke Allah, Allah artırsın, hırsake hırsını, hırsı. Sebbeteke sabit tutsun, sebat versin. Telgahu kavuşuncaya kadar, hatta telgah. Cüzite hayran, hayırla e, ne yapasın, karşılık bulasın gibi. Dedik burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.